Nefret ayı değil bu, rahmet ayı demek bu. Ramazan geldi Ramazan.
Ramazan geldi Ramazan. Mübarek olsun Ramazan size, mübarek olsun Ramazan bize, bayram olsun tüm herkese. Ramazan geldi Ramazan.
Uyanma vaktidir o, müminin ahdidir o, İslam'ın fethidir o, Ramazan geldi Ramazan.
Ya bu sıra gelemiyorsa kapısına doğru gidiyor. Diyorum ki size biraz da sonra karşılayacaksınız. Ondan sonra laf ediyor. Git. Git.
Siz sırada mısınız?
Evet teyzeciğim.
İyi. Ben de sıradayım.
Tamam teyzeciğim.
Bak, senin önünde bu var. Bunun önünde ben varım. Benim önümde bu var. Ona göre.
Tamam teyze.
Sen kaç tane pide alacaksın?
Ben mi o mu?
Sen.
Ben iki tane alacağım.
Ben kaç tane alacağım biliyor musun?
Bilmiyorum abi.
Ben kaç tane alacağım biliyor musun?
Bilmiyorum abi.
Evet, sıcak pide gel, sıradan bir gelsin.
Ben.
Sıradan bir diyorum. Sen sıradan bir misin? Geç yerine.
Amcacığım, isterseniz benim yerimi alabilirsiniz. Buyurun.
Sen niye şimdi sana verdin?
Ben beklemeyi seviyorum.
Allah'ım sen bana sabır ver ya.
Evet, Ramazan sabır. Buyurun amcacığım.
Allah razı olsun. İsterseniz beklemek istemeyenlere pastane pidesi verebilirim.
Pastane pidesi mi?
He.
Sana bir şey soracağım. Bizim beklediğimizle senin verdiğin arasında ne fark var?
O susamsız, bu susamlı.
Susamlı ile susamsızın arasında ne fark var?
O doğalgaz ateşinden pişiyor, bu odun ateşinden pişiyor.
Ben susamlı pide istiyorum.
O zaman bekleyeceksin.
Peki bunun üstüne başka bir şey serpiştiriyorsunuz mu?
Hı, bir de yaprak da çadır eteğim üstüne.
Ya arkadaşlar bu ne ya? Hem sırada bekliyorum hem soru soruyorum. Adam laf sokuyor ya. Hadi gelin bu Ramazan'da da pide yemeyelim, ekmek yiyelim. Hadi gelin beni takip edin. Ya bu Ramazan'da bari ekmek yemeyelim, pide yiyelim ya. Beklemeden pide var. Beklemeden pide var. Beklemeden pide var. Beklemeden sıcak pide var. 10 liraya pide var kardeşim, ister misin?
Ne?
Balkonda bekle.
Ya kardeşim hangisini sileyim ben? Keşke ben iftara gitsin.
Ne dedi ya, anlamadım. Orucumu bozmuş.
Yok, o kendisini bozmuş teyze.
Sana bir şey soracağım. Neden Ramazan'da pide çıkıyordu diye 11 ayda pide çıkmıyor biliyor musun?
Bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Neden?
Söylemeyeceğim. Ne oldu?
Ben bir şey yapmadım teyze.
Sen bana dokundun.
Ben bir şey yapmadım.
Dokundun.
Ben bir şey yapmadım.
Dokundun.
Ben bir şey yapmadım.
Dokundun.
Kim dokundu ya? Allah Allah. Ne oluyor ya? Sanırım laf bende.
Hı. Pideler. Un koyuyoruz onlara.
Unun gramajı ne kadar?
Sana ne?
Mustafa uzaktan mı açıyorsun yoksa sıcakta mı serpiyorsun?
Lan sen bana sabır ver ya. Ya emce, amca papak ekmeğe de git.
Ben papatya ekmeğini ne yapayım ya, seviyorum. Seviyor sevmiyor mu oynayacağım? Ben sudan bir şey.
Tamam, bekleyeceksin.
Aa, top patladı.
Nasıl ya? Daha var, daha var.
Ya baksana şuna.
Hadi bismillah.
Allah.
Ya arkadaşlar bu ne ya? Hem sıra bekliyorum hem dayak yiyorum ya. Var mısınız başka fırıncının başka sırasında bekleyin ya. Hadi gelin beni takip edin. Ya şimdi o kadar bekledim, şey yapmayayım dedim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hızır, ne yaptın pideleri?
Hallettim hallettim. Karışmasın diye de daire numaralarını yazdım.
Ne güzel ya. Peki yumurtalı olan hangisi?
Yalnız karıştırma. Yumurta yazabildim. İyisi de bunu Instagram'a atmışsın değil mi? Altına da yazdım ki teyze öyle mami yazdım patı diye.
Öyle mi ya? Hemen bakarım ona.
Ya kardeşim ayıp değil mi ya? Biz de burada sırada bekliyoruz ya.
Evet, biz de burada sırada bekliyoruz.
Ne bağırıyorsun ya, ne bağırıyorsun?
Tamam da tamam, bir şey yok tamam.
Aa, bence değil, Ramazan'da kavga olmaz.
Ya kardeşim olur mu öyle şey ya? Ya kardeşim sen de bırak şu pideleri sıralayalım işte ya.
Evet. Bu yakışıklı çocuk doğru söylüyor.
Yakışıklı mı? Kızım bak bakayım bu çocuk yakışıklı mı?
Fena değil.
Arkadaşlar bu çocuk yakışıklı mı? Evet. Evet. Ağzını takdiri ben bir şey diyeyim ben.
Allah.
Ya konumuz bu mu şimdi ya?
Ya yabancı değil lan bizim apartmanın kapıcısı.
Sizin apartman da mı var?
Ha.
Kat mülkiyetli mi arsa tapulu mu?
Onu bilmiyorum. Ben ona sormam lazım.
He ben burada bekliyorum git babanı sor da gel.
Oğlum sen de olsa böyle gelecek beni kıkırtlayacağım onu.
Hayır hayır da sakin ol da.
Ya arkadaşlar bu ne ya? Adam bir soru soruyor. Bu doğru düzgün cevap vermiyor ya. Nasıl iş bu ya? Aşağıda lokantada iftar menüsü var. Hadi gelin orada iftarımızı açalım ya. Hadi.
Hı. Tamam öyle.
Meczuplar.
Ya şimdi hiç kimse gelmedi. Tek gitmeyeyim dedi.
Erzurum Erzurum. Başka şubemiz yoktur. Tek rakibimiz Erzurum Ekmek Fırını.
Güzel, Instagram verirsin değil mi?
He, Instagram'dan takip edin.
Ya işte ya o zaman beni de Instagram'dan takip edin. Nickname'i veriyorum. AAEIIO.
O ne ya?
Karadenizli İbo. Bak herkes sessizlerle atmış. Ben sessizlerle attım. Nasıl?
Bravo, çok güzel hareket.
Mizahtan anlıyorsun. Haydi hayırlı Ramazanlar.
Ya adam pideleri alıp gitti, ne olacak böyle şimdi kardeşim?
Biz de burada sırada bekliyoruz ya.
Bana bak kara uşak, sen buraya arıza çıkarmaya mı geldin?
Ya arıza çıkarttım falan yok ya, düzgün yap işini.
Düzgün yapıyorum, ne yapıyorum? Sanki ben ekmeğin peşinde değilim.
Biz neyin peşindeyiz?
Siz pidenin peşindesiniz.
Sana bir şey soracağım. Bu fırında kaç kişi çalışıyor?
8.
Sigortalı mı, sigortasız mı?
Hepsi sigortalıydı. Ramazan geldi bunları sigortalı yaptı. Şu an dükkanda kimse sigortalı değil.
Ya kardeşim biz de burada sırada bekliyoruz ya. Verin şu pideleri artık ya.
Evet, verin şu pideleri ya.
Ya bizim vereceğim ben sakin de. Sanki ben buraya şey olmasına veririm. Sen ne bağırıyorsun ya?
Asıl sen ne bağırıyorsun karışıyorsun ha? Elin hamuruyla.
Ne yapacağım? Ne yapacağım? Çocuğunu vereceğim. Ne yapacağım? He, gereksiz vereceğim.
Hop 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 temas yok, temas yok. Şu surata bak, meymenetsiz temas yok.
Zaten bizde kredi kartı geçmiyor.
Ya Allah'ım sen de beni aşıktasın ya. Ya kardeşim bu pideler satılıyor işte. Ver şu pideleri gitsin ya.
Evet, verin şu pideleri ya.
Aa.
Son topladı.
Allah kabul etsin.
Ama buraya gelin, buraya gelin, bunu da gelin.
Arkadaşlar, hadi ya arkadaşlar. Aşağıda Ramazan çadırı var. Hadi gelin orada iftarımızı açalım. Hadi.
Hadi be. Hadi be. Birlik beraberlik be. Hadi be.
Bir tane var dedim değil mi?
Hı.